Evet, sabah saat altı. Biz Karakeçili'deyiz. Gün daha yeni doğuyor. Babam kalkmış. Ne yapıyoruz? Biz pekmez yapıyoruz. Pekmeze başlayalım. Hadi bakalım.
Annen daha yeni öldü.
Annem üzüm yapacağımız kamu, e, kazanı dışını çamur yapıyor yanmasın diye. Değil mi anne? Yanmasın diye mi?
Evet. Kazan yanmasın fazla, dayansın.
Evet.
Karası çabuk çıksın diye.
Hem karası çabuk çıksın diye hem de yanmasın diye. Babam da şu anda ocağı yakacak. Ben de ne yapıyorum?
Ömer.
Şey yapıyorum.
Ömer gel.
Çiğniyorum.
Koyup duruyor babanın bir şey yapacağım. Ama seni duymuyor musun?
Kapattım onu da. Gelinler nerede?
Yatıyorlar. Kaynana gelinler yatsın yatsın diye kaynana. Getir buraya getir getir buraya getir.
Nasıl var? Bir gayrısı
Şuraya şöyle nereye
Pekmezde en meşhur şey anamla babamın kavgasıdır.
Madem biz orayı niye yaşıyoruz? Şuraya koyacağım. Ya koca kadar orada değil ki önüne.
Şey başla.
Şeyi başla.
Ne ya? <laughs>
Baba, bu iş senin başına.
Benim pekmezi kayna kaynatayım. Dur.
Çekiyor musun?
Aha, çekiyor. Son işlem, yani şeyden önce damıtma işlemi. İlk damıtma, yani kumun çözeltinin alta çökmesi değil mi?
Damıtma ne?
Damıtma. Bunun içerisinde evet kum oluyor.
O damıtma mı denir? Süzme.
Kendine özel bir kum. Ee, evet.
Süzmeş.
Damıtma anne bu. Süzme şunla yaptığın. Ee, içerisinde kum oluyor. Çiğnerken koyuyoruz. Kumu damıtıp sonra süzüyoruz.
Toprak.
Damıtıp toprağı.
Kum değil de kum ayrı, toprak ayrı.
He. Evet, toprak. Pekmez toprağı getiriyoruz özel. Bunu damıtıyoruz. Sonra süzüyoruz. Bu ikinci damıtma işlemi. Şu anda şu mavi bidondaki de öyle.
Şimdi
Şunda ön kaynamayı yaptık. Pekmez. Ee, yani kestirmeyi yaptık.
kestirmeyi yaptık.
Buna kestirme diyorlar. Daha sonrasında da şunda ne yapacağız anne onda? Pekmezin
Bunda pekmeze dönmeye başlayacak artık.
pekmeze dönecek orada.
İşlem büyük.
Evet. Ben getireceğim şunu.
Şu kovayı getir.
Şeye gerek var mı? Şunla süzmeye çarşafla.
Yok yok. Süzdük ya.
Heh. Şimdi bunu yapmayalım.
İç, altını içine şey yapma, kenardan koy.
Altı temiz.
Olsun. Toprak ne gitmiş. Oraya itme işte oğlum. Şöyle itsene.
A, içine şey yapmayacak mıyız şurayı?
Yavaş. He işte.
Dur bırak sen bir. Sen bana bir bırak.
Yavaş. Yavaş kal.
Dibini şey yapmış olduk. En son damıtılan bu. Tabii ilk e, bir ve ikinci aşamalarda daha şey yoğundu.
Üçüncü aşamadan geçiyor şu anda. Daha bir de pekmez yapılacak, süzülecek. Tonlarla odun altında yanacak, dışında kalsın altı. Heh. Yavaş, yavaş.
İnşallah arı toplanmadı, toplanmaz.
Haydi bakalım. Rastgele. Şimdi.
Baba ayağındaki toprak, ayağında şey gibi.
Ha.
Ayakkabı giy gel ayağına.
Ya şu topraktan çıkma.
Yavaş git azıcık, yavaş yavaş.
Baba bu toprak nereden geliyor?
Şu harfiyatçılardan geliyor. Kendi ayağıma taşını çekiyor.
Yiğidin almışsın, ne yiğidin? Ama kalktık da nereye çıkmış oldun?
Baba gaza gelin de belini ağrır.
Ya.
Dışarı çık da oradan çık. Baba. Öbür taraftan bu taraftan.
Gördün mü?
Eh.
Nasıl ayırıyorum? Ya. Al kızım. Bunları pekmezle kullanacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam baba.
Şurası da yeşil üzümünmüş herhalde.
Bunu yıkayım feyze.
Hı.
Baba onlar geri çiğnenecek de ellemedim ya.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum nasıl oluyor.
Kovalar yıkama, ben yıkarım dursun.
Kova değil, kova değil.
Ya.
Sevgili diyor.
Ha.
Gözünden akmıyor ya.
Çiğnerken yıkarım ben Murat, çiğnemeye başlayınca.
Buraya koyma kovanın içine. Yok. Ömer kalktı mı?
Ömer yatıyor.
Kalktı mı Ömer?
Yıkacağım mı? Yıkacağım. Daha üç yıl var. Pek de güzel pişmiş de ince. Olmadı. He, bizimki azdı yenge. Taşın üstüne var mı? Gelince de kucağına koydum. Parmağı da ya iyi. Manyak mısın? Hayır.
Niye koy? Ellemeden ha. Ha.
Vardı. Böyle leğenler dolu ya. Ömer'in cenaze günü de ben öyle. İnce ince yapıştırıyor.
Hı? Fatma Gül, şu Charleston biber var ya.
Yani ne şey, jalapeno.
Yok yok. Aç,
Kızartılan büyük büyük. He he ya.
açık sarı gibi oluyor ya, etli etli, iri iri.
He?
Onun sirkeyle suda şöyle kaynatılmış turşusu oluyor. Şöyle ısırdım mıydı kutur kutur ediyor.
Yedim onu, nerede yedim?
Onu ta şöyle suda video çekip.
Şu az önce şu aşamadan geçti. Pekmez şu anda olmuş durumda. Ee, videonun başında e, şu koyduğumuz pekmez bu leğenle birlikte tam ağzına kadar doluydu. Bak kaçta kaç oranında pekmez oldu. <laughs> Siz bakın. Kaç? E, beşte biri kadar. Beşte biri kadar pekmez kaldı bir leğende.
Ne kadar da çalışıyor.
Şu pekmezimiz şu anda olmuş durumda.
Girmiyor. Gel. Ne
Şu armudu boşa durduruyor burada. Aşağıda bir ayvaya benzer bir şey var.
Gel şu armudu ağzına.
Meyve de vermiyor, boşa durduruyor ama.
Pekmez bitti. Az kaldı. Şimdi sohbeti başladı.
Ee, iyi. Geçmiş olsun. Murat bu sene bir armut getirsin dikelim onu.
Pekmezci Başar bu arkadaşlar da.
Hayırlı olsun.
İkinci günün sabahı pekmezin son şeyini de kalanını da koyduk.
Narımızı da çek. Narı.